Merhaba arkadaşlar, ben Santiago yani Özkan. Bugün sizlere herkesin bildiği kısa küçük bir şey göstereceğim. Obsidian yapmanın kısa yolunu. Herhangi bir blok lazım bize arkadaşlar. Redstone, su ve lav lazım arkadaşlar. Öncelikle kendimizde delikler açacağız arkadaşlar. Bir kare kırıyoruz yere doğru. Bunun yanına sekiz blok yana gideceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve tam bunun hizası şöyle şurası. Yok, burasıymış. Evet, burası. Evet arkadaşlar, şimdi tam ortaya suyumuzu koyuyoruz. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle iki blok yüksekliğinde herhangi bir blok olur ol, olsun arkadaşlar, yani illa odun olacak diye bir şey yok. Birer şöyle arkadaşlar bir kare boşluk bırakarak odunlarımızı diziyoruz şu şekilde. Bir blok. Arkadaşlar şöyle kendinize bir giriş yeri bırakabilirsiniz. Ve redstone'larımızı diziyoruz arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde dizdikten sonra şöyle yana geçerek arkadaşlar şuraya lavımızı koyuyoruz ve hemen alıyoruz diyecektim. Olmadı burası, bir dakika. La. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar obsidyenlerimiz oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Çok kolay bir yöntem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala subscribe olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kolay gelsin.